Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, sizlerin videolarımı beğenmesi, küçücük de olsa bir kalp bırakması videolarımın öne çıkmasını sağlıyor. Güzel kalbinizden dolayı da ayrı ayrı teşekkür ediyorum tekrardan. Evet, ikili ilişkiler. İlk gördüğüm o. Evet, bir inişli bir çıkışlı, ne oluyor? Karılar, kocalar, <laughs> sevgililer, öyle bir beklentiler var, bir inişler çıkışlar var. Arada ama köprü atılmamış, bir ayrılık gibi gözüken herhangi bir şey yok. Ama inişleri çıkışları çok fazlaca gördüm, onu söyleyeyim size. Evet, şimdi aşağı aşağı akan bir şey var. Yani burada bazen hani böyle sorunlar peş peşe gelir ya, sanki böyle o sorunlar bitiyor da artık güzel günler peş peşe gelecek gibi. Ama bir süre daha var gibi. Hani böyle çok uzun değil. Sanki böyle ya bir konuşmayla, bir şeyle, iş mi, aşk mı bilmiyorum, bir problemi atlatacaksınız. Bir küslerde barışacak. Sen şöyle söyleyeyim. Sana karşı hata yapan birisi pişman olacak gibi. Ya da artık sen bir hata yaptın, pişman olacak gibisin. Bilmiyorum, ikinize bir adım geri atarsanız bir anlaşma neden olmasın derim. Ama burada böyle bir barışma var. Onu söyleyebilirim. Evet, kara kedi, bakın. Kara kedi her zaman, ben kedileri çok severim. Bir kere onu ayrı koyuyorum. Hani laf ola beri gele kara kedi. Kimsenin lafına kanmayın. Gözünüzle görmediğiniz hiçbir şeye inanmayın. Ne arkadaşlıkta, ne eşlikte, ne sevgilide, ne ailede. Gözünüzle görmediğiniz hiçbir şeye inanmayın. Çünkü sizin aklınızı karıştırmaya çalışan insanlar olabilir. Bu konuda uyarıyorum. Yani senin ağzının tadını bozacak bir şekle getirebilirler seni. Onun için hani derler ya, iki düşün bir konuş. Birden öfkeye kapılıp dağları denizleri yıkma. Hani gerçekten olabilirliğini, hani galeyana gelme. Sanki öyle bir şey var. Onu söyleyebilirim sana. Evet, şimdi bir açıklık, bir ferahlık var. Burada açıklık, ferahlık parayla ilgili. Böyle kredi ödemesi var, bir şeyim var, almak istediğin bir şey var, ucuca yetişiyor, canı sıkılmış. Ama böyle bir ferahlama olacak, yolunda gitmeyen bir şeyler artık ferahlığa kavuşacak. Hatta evle ilgili bir konu gündem olabilir. Bilmiyorum, mirastır, paradır, yerdir, bir gün taşınmadır, bir gündem olabilir ama bunu rahatça bir geçişini yapacaksınız. Bir rahatlama olacak. Bunu söyleyebilirim size. Evet ya diyebilirsin, <clears throat> benim kalbim boş.
İşte bana bir sevgili, evlilik böyle bir şey gözükmüyor mu? Vallahi ben evlilik tarafını ve kalbi boş olanlar için o tarafını temiz gördüm. Hani neden olmasın, bir ilişkiniz varsa evliliğe gider. Ya da o temiz gördüğüm zaman yolunda gitmeyen bir şey varsa biter ve tekrardan yeni başlangıçlar olur. Ya da giden kişiyle öyle bir konuşma, öyle bir anlaşma olur ki her şeyi temiz bir sayfaya çekmiş gibi tekrardan devam edebilirsiniz. Ama kalbiniz boşsa aşk gündeminiz olacak mı? Evet olacak. Sevgi olacak mı? Olacak. Ummadığınız anda yolunuzun, izinizin bu konuda açılacağını söyleyebilirim. Yani güzel gözüküyor. Onu söyleyebilirim. Güzel anlamda söyleyebilirim. Evet, kıvrım kıvrım yollar var. Bir yoldan çıkıyorsun öbürüne giriyorsun. Bir yoldan çıkıyorsun. Demek ki senin düşüncelerinde soru işaretleri var. Acabaların var. Çünkü o kadar aklın karışık ki kıvrım kıvrım. Yani burada ama <clears throat> yüzünün güldüğünü de söyleyebilirim. Ya çevrene karşı yapmacık gülüyorsun, bak bana kızma. Ya yapmacık gülüyorsun, hani beni bilmesinler, iyi bilsinler. Ya da bilmiyorum, içinde halledemediğin bazı sorunların cevaplarını bulacak gibisin. Yani burada kıvrım kıvrım yollarını görürsem senin bir konuda kıvrandığını söyleyebilirim. Ya yok abla öyle bir şey yok dersen inşallah yoktur derim ben sana. Kötü bir şey değil, inşallah yoktur derim. Evet, bir istakoz var. İstakoz paradır, güçtür, hediyedir. İstakoz güzel günler, parayla ilgili sorunların bitmesi demektir. Yani zenginliktir arkadaşlar. Kalp zenginliğidir, para zenginliğidir. Zenginliği temsil eder bana. Evet, haberler var mı? Evet, iki tane haber ama küçük haber. Bir işinizle, gücünüzle bir yere mi başvurdunuz bilmiyorum. Devlet kapısıyla bilemiyorum ama küçük haberler, öyle büyük büyük haberler beklemeyin. Küçük haberler var, onu söyleyebilirim. Ve üzerinizde yük olan bir şey atacaksınız. Artık bu birinin sırrı mı? Sustuğunuz bir şey mi? İçinizde oyan bir şey mi bilmiyorum. Üzerinizden bir yük, aile yükü mü bilmiyorum. Hani hep sen ilgilenmişsindir, hep sen uğraşmışsındır. Her seferinde maddi manevi sen koşmuşsundur. Sanki o yükü sırtınızdan atıyorsunuz. Hani biri yardımcı olmaya da çalışabilir. O şekilde olabilir. Yalnız sizden uzakta olan bir kadın var. Bak, kadın şeytan gibi duruyor. Elinde olsa seni böyle hani derler ya, bir kaşık suda boğacak. Şeytan gibi duruyor kadın. Yani böyle insanların eline fırsat vermemeniz gerekiyor. Sırrınızı vermemeniz gerekiyor. Çünkü seni acayip derecede kıskanan bir insan. Bunu söyleyeyim ama senin çok yakınında değil. Ya senden uzakta oturan birisi ya da akraba falan değil, uzak birisi. Ya da akraban senden uzakta oturan birisi. Öyle söyleyeyim sana.
Evet, şu şekilde gösterebilirim. Evet, kendini kenara çekmişsin. Ben para işleriyle uğraşmıyorum, beni ilgilendirmez. O halledecek dediğim bir konu var. Hane içinde ya borç verdin, borç verdin alamıyorsun. Ya parayla mirasla ilgili bir konu var ya bilmiyorum. Yani ya da çalıştın bir hakkını alamadın. Hanenin içinde gözüktüğüne göre para. Yani benim paramı verecek, beni ilgilendirmez dediğim bir olay. Ve burada 3 tane arka arkaya gelen böyle ceylanlar var. Yüreğin, kalbin böyle çok sevineceğin güzel şeyler olacak. Ceylanlar hediyedir, güzel olaylardır, takdir edilmektir, birinin senden özür dilemesidir ve çok istediğin bir şey varsa almak istediğin, yapmak istediğin, gitmek istediğin ceylanlar nasıl hızlı bir şekilde gider, güzel ve hızlı bir şekilde gidecek bir yol olarak da söyleyebilirim. Ve burada bir bayrak var ama bayrağı biraz küçük gördüm. Sanki böyle hallolmamış bir devlet işin var gibi. Hani bir sürü gidiyorsun, geliyorsun, gidiyorsun, geliyorsun. Bir türlü hallolmuyor gibi. İnşallah yakın zamanda onlar hallolur sevgili arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim. Evet. Şimdi herkes bir tarafa, ben bir tarafa demişsin. Tek başınalık. Böyle herkese kırgın olunmaz ama. Anladın mı? Yani böyle bir kırgınlığın var ama bence affetmen gereken şeyler de var diyeyim. Yani bir kırgınlık evet var mı? Var. Kalbini kırmışlar. Öyle söyleyeyim. Ve burada iki ayrı hane. Sen bir hanede, bir başkası bir hanede. Ya bir çatışmanız var, ya kıskandığın bir şey var, ya bilmiyorum senin ailen, onun ailesi, bilemiyorum. Böyle tam ortada noktada kalmışsın. Ne gidebiliyorsun ne kalabiliyorsun. İki ayrı hane gözüküyor sevgili dostlarım. Yani inşallah bir sorun yoktur ama iki ayrı hane niye? Dağılmış laflar, iki ayrı hane, ne bileyim iki ayrı ada gibi olmuşsunuz. Değişik bir şey yani böyle. Değişik, elini uzatmıyorsun yalnız o haneye, senin bir kıskançlık, bir öfke, bir şeyin var yani. Bir şey var orada çünkü. Hayırlısı olsun inşallah. Küçük de bir para girişiniz var hanenize yakın zamanda. Hoşçakalın, iyi günler efendim.